Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün AC coupled yani çift katlı transistörlerle ilgili bir soru çözeceğiz. Burada Q1 transistörüm PNP transistörüm, gördüğünüz gibi yönü yukarıdan geliyor. Burada RE direncim var. Bunun yönünden dolayı bu PNP transistör. Bu da NPN transistör, ikinci transistörüm. Bunları AC kapasitörle bağlamışlar birbirlerine. Biz bunun soruda bizden DC analiziyle kazancı, AC analizi yapıp kazancı bulmamızı istiyor. Bunun için ilk başta ben bunların DC analizi yapınca bunlar ayrı ayrı DC analizi yapılır. Yani ilk başta bunun değerlerini bulurum. I, B, I, C, R, P, G, M değerini bununkini ayrı bulurum. Sonra bunlar için ayrı bir hesaplama yaparım. Sonra AC analizde ise small signal modelini çizip kazancı hesaplayacağız. Başlayalım o zaman. İlk başta ben bu transistörüm Q1. O yüzden ben sadece şurayı görmeyeceğiz ilk başta. Şurayı görmeyin, şu kısmı. Ben o yüzden buradan başlayacağım Q1 transistörüm için. O zaman başlayalım. O zaman şey yazalım. Q1 için. Q1 için bakıyorum şimdi ilk başta. Ben burada VTH'imi hesaplayacağım. VTH'imi nasıl hesaplıyordum? 10 voltum var. Beta 100. VBE direncim 0.65. PNP'de DC analize göre daha farklı şekil hesaplanıyor. Onu göstereceğim. Şimdi ilk başta ben bunun bir VTH'ını hesaplayacağım. VTH'ım neydi? 10 volt çarpı gördüğüm direnç ne? 110K. 110 bölü 110 artı 43. Bunları çarptığım zaman 7.2 volt geliyor. Güzel. Şimdi ben RTH'imi hesaplayacağım. RTH'da da 110 ile 43 paralel. Yazalım şuraya RTH 110 paralel 43. Bundan da yaptığım zaman yani 110 çarpı 43 bölü 110 artı 43'ten 31K geliyor. Tamam. Şimdi ben PNP'de yaptığım zaman PNP'de fark ettiyseniz RE direnci yukarıdan oluyor. O yüzden ben Kirchhoff voltage law'umu aşağı doğru çizeceğim. Yani böyle bir şekil çıkacak. Biz bu şimdi şekli sadeleştireceğiz. Oradan daha detaylı görebiliriz. Şimdi ben buradan o zaman çizeyim. Şurada bir benim 7.2 voltum var. Kötü çizdim, pardon.
7.2 voltum var şöyle. RTH'ım 31K hesaplamıştım. 31K. Yukarıdan bir RE direncim var 1K. Şöyle. Ama şurada da bir yanlış çizdim. Şunu bir yeniden çizeyim şu kısmı. Şurada bir 1K var. Şurada da bir 4.3K var. Şimdi buradan baktığım zaman şöyle bir şuradan böyle bir dolanım yapacağım. Tamam. Bir de şurada da bir 10 voltum vardı. Gelin başlayalım. Eksi 10 volttan aşağı başlayalım. Yazıyorum şimdi. Eksi 10 volt artı. Şimdi benim burada IC değerim geçiyor ama beta artı 1 ile çarpacağım ben burayı. Beta artı 1 ile çarptığım için şimdi burası RE direncim ya. RE direncim yani IC eşittir IE olarak alıyorum. O yüzden de IB'ye de direkt beta artı 1 olarak yapabiliyorum. Beta artı 1 ile çarptığım zaman betam 100'dü. 100 artı 1 çarpı 1'den 101 IB geçiyor buradan. Beta ile çarptım. Sonra buradan da bir 0.65 voltluk bir geçişim vardı. Artı 0.65 volt yazdım. 31 kan var. 31 IB. Şuradan da IB akımımı geçiyor. Ve 7.2 volt yazıyorum şuraya. Eşittir 0 eşit diyorum. IB1 yazalım hatta şuraya karışmasın. Şimdi buradan 10, 10, 0.65, 7.2. Bunları çıkardığım zaman birbirinden şurada 2.15 volt kalıyor. 101 artı 31'den de 132 IB oluyor. Bunları birbirine böldüğüm zaman IB 16 IB1 16.3 mikroamper geliyor. Sonra ben bu bulduğum değeri 100 ile çarptığım zaman IC1'i buluyorum. Yani 16.3 çarpı, hep beraber hesap makinesiyle hesaplayalım. 16.3 çarpı 100 çarpı 10 üzeri eksi 3. Çünkü mikroamper. Ben bunu miliampere çevirmek için 10 üzeri eksi 3 ile de çarptım. Buradan da 1.6 miliamper buldum. Güzel. Ben şimdi burada RP1 değerimi bulacağım. RP1 değerimi nasıl bulacağım? RP1 eşittir VT bölü IB. VT'm 26 idi. 26 bölü IB1'i neydi? 16.3. Böldüğüm zaman 1.6K gelir.
GM1'i hesaplayacağım. GM1 nasıl hesaplayacağım? IC1 bölü VT. IC1'im neydi? 1.6. VT'm neydi? 26. 1.6 bölü 26'dan 0.062 amper volt gelir. Güzel. Şimdi ben burada Q1 için hesaplamamı yaptım. Yani PNP transistörüm için. Ben buradan şimdi Q2 için yapacağım. O yüzden hatta ben şunu ikiye ayırabilirim şöyle. Buraya da ben Q2 için yazacağım. Ben buradan ilk başta bir VTH'ımı hesaplayacağım. VTH'ım, dikkat ettiyseniz ilk başta PNP transistörü, şimdi NPN transistörünü hesaplayacağım. VTH'ımı hesaplarken 10 çarpı gördüğüm direnç ne? 32. Hemen yazalım şuradan. 10 çarpı 32K bölü 66 artı 32 yaptığım zaman 3.26 volt gelir. Güzel. Ben buradan RTH'ımı hesaplayacağım. 66 ile 32K'ydı zaten. 66 ile 32K birbirine paralel. 66 ile 32K çarpı topladığım zaman 21,5K gelir. Güzel. Ben şimdi buradaki devreyi sadeleştireyim. Buradan devremi sadeleştirirsem şöyle bir 3.26 voltluk bir VTH'ım var şöyle. Sonra benim buradan bir RTH'ım geliyor. 21,5K. 21,5. Sonra benim transistörüm NPN. RE direncim aşağıda oluyor. 1K. Şöyle bir şey oluyor. Yani ben böyle bir döngü döneceğim bu sefer de. 1K yaptım. O zaman yazan döngümüzü, hatta şunu da şöyle ayırayım karışmasın diye. Eksi 3.26 artı 21,5 IB. VTH'ım 0.65'ti. 0.65. RE direncimdi. RE direncimi de IB cinsinden yazmak için beta artı 1 ile çarpıyorum. Yani 100 artı 1'den 101 IB. IB2 yazalım şu karışmasın. IB2 eşittir 0 dedim. Buradan da IB2 3.26'dan 0.65'i çıkarsam 3.26 eksi 0.65'ten 2.61 2.61 eşittir. 21.5 artı 101'den 122.5 IB oluyor.
Buradan IB kaç bulurum? 21.3 mikroamper bulurum. IB2 yazayım. IC2'mi nasıl bulurum? 100 ile çarparım. 100 ile çarparsam da 2.1 miliamper bulurum. Güzel. Ben buradan şimdi RP2 ile GM2 hesaplayacağım. RP2 hesaplamak için de VT bölü IB2 yapacağım. VT'mi biliyorum 26, IB'mi biliyorum 21.3. 26 bölü 21.3'ten de hatta yazalım şöyle. 21.3 1.2K gelir. GM2'yi de hesaplayalım. IC bölü VT'den IC2 bölü VT'den. IC'mi biliyorum 2.1. 2.1 bölü 26'dan o da 0.080 amper volt gelir. Şimdi ben iki transistörüm için de böyle bir değerlerimi buldum. Şimdi gelin de beraber AC analizi için small sinyal modelini çizelim. Yeni bir sayfa açalım. Şuradan başlayalım. Bu biraz uzun olacak çünkü burada bazı şeyleri belirlemek biraz karışık, öğrenciler karıştırabiliyor bu kısmı. Buraya ben bir V in'le başladım şuraya. Şimdi bakalım burada. Benim bir RS değerimle başladım. Şuradan bir RS değerim geliyor o zaman. Şöyle bir RS yazalım şuraya. 1K RS. Sonra R1 de direncim geliyor. 43K. 43K yazıyorum şuraya. Sonra benim ikinci bir değerim geliyor. R2. Soruda gösterildiği gibi 110K. Sonra benim buradan bir RP değerim geliyor. RP1 değerim yani. RP1 değerimi hesaplamıştım. 1.6K. Yazalım şuraya o zaman. Sonra GMVP yazıyorum şöyle. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım devremize. Devremizde baktığımız zaman RE direncimiz aşağıda olan, yani aşağıda olan kısım toprakla kısa devre verilmiş. O yüzden ben RE direncimi toprağa bağlıyorum. Şurası toprak oluyor. Pas geçtim şurayı. Sonra buradan RC değerim var 4.3K. 4.3K yazıyorum o zaman buraya.
Bir daha tekrar ediyorum. Şurada RE direncim toprağa bağlı olduğu için kısa devre oluyor. O yüzden onu small sinyal modelime yazmadım. Buradan devam ettim 4.3K ile. 4.3K, sonra geldim burada 66K var. Onu yazacağım. Yani R3 değerim 66K oluyor. Güzel. Sonra 32K var. 32K'mı yazıyorum. R4 diye değerim 32K. Sonra benim burada bir RP2 değerim vardı. RP2 değerimi de burada hesaplamıştım zaten. 1.2K. Onu da yazıyorum o zaman 1.2K diye. Güzel. Şimdi ben buradan yine GMVP şeklini çiziyorum. GMVP2. Şimdi RE direncime bakıyorum. RE direncim var mı? Baktığım zaman RE direncim yine toprağa bağlanmış. Kısa devre oluyor o zaman. O yüzden RE direncimi yine pas geçiyorum. Şuraya toprak atıyorum. Sonra RC değerime bakıyorum. RC değerim 3.2K 5K ile beraber bağlanmış. O yüzden ben small sinyal modelime 3.2K ile 5K'yı yazıyorum. O zaman buraya 3.2K ile 3.2K ile 5K'mı yazdım. Şurası da V output. Evet, şu small sinyal modelim böyle. Şimdi ben buradan kazancı hesaplayabilirim. İlk başta o zaman en sondan başlayalım. Şuradan başlayalım. Şunlar birbirine paralel zaten. 3.2 ile 5K paralel birbirine. Şurası böyle. Buraya hesaplayacağız. Sonra buraya hesaplayacağım. Sonra buradan kazancı bulacağım. O zaman 3.2 K ile 5K birbirine paralel olduğu zaman hesapladığım zaman 3.2 çarpı 5 bölü 3.2 artı 5'ten 2K geliyor burası. Güzel. Burada 66K ile 32K'mı hesaplamıştım zaten. 66K ile 32K 21.5K geliyor. 21.5K paralel 4.3'ten hesaplayalım. 21.5 çarpı 4.3 bölü 21.5 artı 4.3'ten 25.8 1.2 de paralel olduğu zaman da şurası toplamda 0.9K geliyor. Bunların hepsi birbirine paralel. Bunları hesaplarsak en baştan bizler için işlem açısından daha kolay hale gelir. 43K ile 110K'yı hesaplamıştık zaten önceki hesaplarken değerlerimizi. 31K bulmuştum zaten şurada. Şurası 31K. 31K 1.6'ya paralel olduğu zaman da 1.52K geliyor.
Güzel. Şimdi ben buradan ilk başta şuraya hesaplayacağım. Ben buraya nasıl hesaplayabilirim? V output derim. V output eşittir. Eksi GM2 şuradan geçiyor ya, eksi olarak gelir. Eksi GM2 çarpı, hatta GM2 VP2 yazalım. Sonra birbirine oranlayalım. GM2 VP2. Sonra 3.2 ile 5 paralel birbirine. 3.2 paralel 5K derim. Güzel. Sonra ben bunu V output şunu birbirine oranlarım. V output bölü VP2 eksi GM2 çarpı 3.2 paralel 5. 3.2 paralel 5'in 2K olduğunu biliyorum zaten. 2K. GM2'yu da hesaplamıştım. GM2 değerim burada hemen 0.080. 0.080 çarpı 2K. Bir de 1000 ile çarpacağım ki tam değeri bulabileyim diye. Eksi 160. Eksi 160 geliyor buradan. İkinci olarak da ben şimdi bu kısmı hesaplayacağım. Bu kısmı nasıl? Burası GM1. Tamam. O yüzden ben burası VP2 ya. Şurası VP2. VP2 eşittir. Eksi GM1. Eksi GM1 VP1. Şurada yazalım. Eksi GM1 VP1. Nedir? Bunların hepsi birbirine paralel. 4.3 paralel 66K paralel 32K paralel 1.2K. Ben zaten şunu hesaplamıştım. 0.9 olarak. Ayrıca ben bunu yine oranlarsam VP2 bölü VP1 buradan ne gelir? Eksi GM1 çarpı 0.9. Eksi GM1'imi de hesaplamıştım ben burada. 0.063 olarak. 0.063 çarpı 0.9'dan eksi 55.8 gelir. Bu da güzel. Şimdi ben bu kısmı hesaplayacağım. Bu kısımda da şurası artı eksi VP1 ya. O yüzden ne derim? VP1 eşittir V in var. V in çarpı gördüğüm direnç 1.52 bölü 1 artı 1.52 yaparım. 1.52. VP1 ile V in'i oranlarsam VP1 bölü V in 1.52 bölü 2.52'den de 0.6 gelir. 0.6 gelir. Güzel. Şimdi ben buradan V kazancımı ne bulurum? Kazancım eşittir V output bölü VP2 şurası çarpı VP1 VP2 bölü VP1 Çarpı VP1 bölü V in. VP1 bölü V in. Şununla şu sadeleşir. Şununla şu sadeleşir veya output bölü V in'i bulurum. Bundan da eksi 160 pardon eksi 160 çarpı eksi 55.8 çarpı 0.6. Bunları da çarptığım zaman 5357 gelir. Evet, görüyoruz kazancımız çok yüksek oldu. Kazancımızın bu kadar yüksek çıkmasının sebebi çift katlı transistör kullanmamız nedeni. Çift katlı transistörü yüksek kazanç elde etmek için kullanırız. Ve bu kadar.